Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nejdat Delioğlu. Farklı, değişik, enteresan bir videoyla karşınızdayım. Gördüğünüz gibi masanın üstü savaş alanı gibi arkadaşlar. Bu video değişik bir video oldu. Bugün ne sökelim videolarından birisini çektim. Video baştan sona kadar sessiz çekilmiş. Kameraya yaka mikrofonu takıyorum. Taktığımda yerine tam oturmamış. Onu fark ettim sonradan. İş işten geçti. Video bitti. Edit'e aldım. Hiç ses yok. Böyle uğultu diye geçiyor. En azından videonun başını sonunu çekeyim. Ne yaptık burada onu anlatayım diye tekrardan böyle bir çekim yapmaya karar verdim. Gördüğünüz gibi masanın üzerinde küçücük bir mikrodalga fırın ama bir sürü malzeme çıktı. Bugüne kadar çıkan ganimetlerin en babası çıktı. Bu benim komşumun mikrodalga fırını. Aşağıya bodruma atmıştı. Gördüm orada. Epeyden beri duruyor. Bayağı tozlanmıştı. Bunu ne yapacaksın? Onu atacağım dedi abi. Arızalı dedi. İşine yararsa al kullan dedi. Parçalarını falan. Böyle bir trafo arayışındaydım zaten. Ve arkadaşlar videonun başında şunu da belirtmek lazım. Bir güvenlik uyarısı yapmak lazım. Olur ya evinizde vardır bu tarz bir fırın. Kullanmıyorsunuzdur. Hani Necdet Usta sökmüş bak ne güzel malzemeler çıkarmış diyebilirsiniz. Öyle bir şey yapacağınız zaman kesinlikle bu trafoları falan voltaja takıp denemeyiniz. Çünkü buradan 220 volt giriyor. Tam 4000 volt çıkışı var bunların arkadaşlar. Çok tehlikeli olabilir. Benden söylemesin. Yani bu tarz işleri yapmak isteyen arkadaşlarımızın mutlaka elektrik, elektronik, teknik bilgisi olması lazım. Bunun aslında arızasını yaptım. Videoda göreceksiniz zaten. Arızası sigortası atmıştı ilk önce. Sigortasını sardım bakır bir telle. Çalıştırdım. İçerisine mandalina testi yaptım. Mandalina koydum. Mandalinayı patlattı. Yani pişirdi. Öyle diyebilirim. Çalıştı aslında. Sıkıntısı step motor var bu makinelerin altında tabağa döndüren. Bu motor çalışmıyor. Aynen bozulmuş arkadaşlar. Bundan dolayı arıza bir bu bir de sigortası atmıştı. Ama ben yıllar önce mikrodalga fırın almıştım eve, kullanmamıştık. Pek hoşumuza gitmedi. Yani mikrodalgada ısıtılan, pişirilen yemeklere ben fazla sıcak bakmıyorum doğrusu. Onun için yoksa ben bu motoru alırdım piyasadan, değiştirirdim. Bunu kullanabilirdim ama dediğim gibi pek işime gelmedi. Bu parçaları hurdaya gidecek. Şöyle enteresan bir çelik kasada yapabilirsiniz. Bunları kenara koyalım. Şöyle alt kısmına bir metal çıktı. Fazla bir işimize yaramaz. Bunları geri dönüşüme göndereceğiz bir şekilde. Bu da dış çerçevesi. Bunu da geri dönüşüme veririz. Şöyle iki adet cam çıktı. Çok kaliteli camlar arkadaşlar. Bunlarla ben bazen burada monitör vesaire yapıyorum. Onlara ekranlarına ön cam olarak yapabiliriz. Bir adet de kapağımızın üstünde böyle dekorlu bir cam var. Çerçevemiz var. Bunu ne yaparız? Hiçbir şey yapamayız bunu. Atalım gitsin. Bu da ön panel. Bu da bir işimize yaramaz. Bu da gitsin. Madem bunu söktük en azından çalışma yöntemini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şöyle büyükçe bir trafomuz var.
Tam 5 kiloluk bir trafo. Buradan 220 giriyor. Buradan da 4000 volt elektrik çıkıyor. Bizim kondansatörümüze geliyor. Buradan kondansatörümüzde magnetrona gönderiyor elektriği. Elektrik buradan giriyor ve bu uçtan çıkarak dalga kılavuzumuzun içerisinden fırınımıza yansıtılıyor ve içerisindeki yemeklerin pişmesini ve ısınmasını bu şekilde sağlamış oluyor. Anten vazifesi görüyor. Aynen buradan bizim voltajları fırının içerisine gönderiyor. Tabii ki bütün bu işlemler esnasında cihaz aşırı derecede ısındığı için şöyle bir fanla da sistem soğutuluyor. 2 adet mıknatıs, bunlar da magnetronun etrafından çıktı arkadaşlar. Şöyle biri bir tarafında, biri bir tarafında, bu şekilde buradan söktüm bunları da. Gerçekten kaliteli 2 adet mıknatısımız oldu. Bu da motorumuz, arızalı olan motor.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, oh, Ooh, ooh, oh, oh. Baby, you give me ice and fire. You're chilling in the rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Baby, you give me ice and fire. You're channeling wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, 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 ooh, oh.
Ve böylelikle bir videonun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi, baştan da söylediğim gibi bu tarz bir makineyle uğraşırken biraz teknik bilgimiz, elektrik, elektronik bilgimiz olması gerekiyor. Aksi takdirde güvenlik riskleri barındıran bir iş bu işler arkadaşlar. Ganimetimiz masamızda duruyor. Bunlarla neler yaparız? Trafo özellikle benim işime yarayacak. Bununla güzel bir punta makinesi yapabiliriz. Epeyden beri kafamda olan bir video içeriğiydi. Böyle bir trafo arıyordum. Ayaklarıyla kendiliğinden geldi. Allah insanın kalbine göre verirmiş diye düşünüyorum. Ve bir dahaki videoda buluşana kadar kanalımıza destek olmanız lazım. Nasıl destek olacaksınız? Videolarımıza like atacaksınız, paylaşacaksınız ki bu videoları diğer insanlar, diğer kitlelerde izlesin. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Eyvallah.